iki bin yirmi beş yılındayız. Hatta neredeyse iki bin yirmi altıya giriyoruz. Ve size çok net bir şey söylemek istiyorum. Artık yağ yakmak ve kilo vermek sandığınızdan çok daha kolay. Eskiden insanlar katı diyetlere, tatsız tuzsuz yemeklere ve sürdürülemez programlara mahkumdu. Ama bugün elimizin altında inanılmaz bir ürün ve gıda çeşitliliği var. Bilimsel araştırmalar, güncel beslenme yaklaşımları ve doğru planlama sayesinde bu süreci gerçekten sürdürülebilir bir hale getirebiliyoruz. Yani çoğu diyetisyenin ya da P T'nin söylediği gibi kendinizi tadı tuzu olmayan yemeklere maruz bırakıp sürekli keyifsiz hissetmenize gerek yok. Ben bu videoda size tam olarak şunu göstereceğim. altmış gün boyunca nasıl beslendim, neleri yedim ve nasıl değiştim? Size şunu garanti ediyorum, bu şekilde beslendiğinizde diyet bozmayı aklınıza bile getirmeyeceksiniz. Çünkü yiyecekleriniz sizi tatmin edecek, doyuracak ve süreci kolaylaştıracak. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Benim beslenme programım tamamen sürdürülebilirlik üzerine kurulu. Her gün gramı gramına her şeyi tartarak yiyorum. Ama bu gözünüzü korkutmasın. Çünkü aslında çok basit ve tatmin edici. Şimdi gelelim asıl merak edilen kısma. altmış gün boyunca neler yedim? Kahvaltıyla başlıyorum. Benim kahvaltım tam bir enerji deposu. yetmiş gram pirinç unu, otuz gram whey protein, otuz gram çiğ kuru yemiş, üzerine kırk gram yaban mersini. Son olarak kahve delisi olduğum için içerisine bir kaşık granül kahve koyduktan sonra bir pump şekersiz fındık ya da karamelli kahve şurubu ekliyorum. Hem tatlı bir kahvaltı hem de protein ve karbonhidrat dengesini en baştan kurmuş oluyorum. İkinci öğünde klasik sıkıcı tavuk pilav yok. Onu daha keyifli hale getiriyorum. yüz gram pirinç, yüz elli gram sebze, yüz gram tavuk ya da yağsız et, beş gram zeytinyağı ve üzerine bol baharat. Köri, paprika, sarımsak ve domates baharatı. Yani tam bir lezzet şöleni. Üçüncü öğünüm daha pratik ve hızlı. altmış gram tost ekmeği, on gram tereyağı ama orijinal olmasına dikkat edin. Biraz şekersiz ketçap ve yanında yüz gram hindi, tavuk ya da dana füme. Düşünün, diyet yaparken tost bile yiyebiliyorsunuz. Dördüncü öğün olarak sadece antrenman attığım günlerde spor sonrası hızlı bir toparlanma için yediğim doksan gram şekersiz mısır gevreği, otuz gram whey ve içerisine yine kahve. Hem enerji veriyor hem de kaslarımı hızlıca besliyor. Beşinci öğünde yine baharatlarla hazırladığım yüz gram pirinç ve yüz gram tavuk ya da et var. Ama bu sefer yanına altmış gram avokado ekliyorum. Hem sağlıklı yağlar, hem doyuruculuk hem de lezzet. Altıncı ve son öğünüm ise gece tatlı isteğini bastıracak türden. altmış gram yulaf, kırk gram protein tozu, yirmi gram ceviz ve yine kahveyle aromalandırdığım tatlı bir kapanış. Ve bu süreçte gün içerisinde en az dört litre su içmeyi asla ihmal etmedim. İşte bu şekilde altmış gün boyunca aç kalmadan, mutsuz olmadan, hatta keyif alarak bu süreci tamamladım. Şunu özellikle belirtmek istiyorum. Ben bir doksan altı boyunda ve yüz kiloyum. Bu videoda gördüğünüz gramajlar tamamen benim boyuma, kiloma ve günlük ihtiyacıma göre ayarlanmış değerler. Herkes kendi boyuna, kilosuna ve hedeflerine göre gramajlarını ayarlamalı. İşte benim altmış günüm böyle geçti. Şimdi değişim sırası sizde. Bu arada değişimlerinizden beni de haberdar ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.